Abi otomatik eşleşme ile oyuna girip win almayı başarabilirsen otuz bin like gelecek demişsin. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Bir numara nerelisin kardeşim sen?
Ben Kayserili.
Kayseri mi? Ben de öyle.
Allah de.
Neresinden?
Melik Gazi.
Şaka yapıyorsun.
Yo gerçek.
Ben de kanka. Beyler bu el win almamız lazım. Benim için çok önemli.
Win alıp ne yapacaksın?
Benim için önemli.
Benim için önemli lan.
Lan numara.
Tamam onu da baydım. Saldırın beyler saldırın. Beyler bence biz çok iyi ekip olduk. E-spor turnuvalarına katılalım. Beyler adam var önünüzde. Aldım aldım. Sakin olun abi ben de. Nerede yaşıyorsunuz beyler?
Abi ben uzayda yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Allah Allah ben de uzaydayım.
Alt katmanda ben oturuyorum.
Bizler de Mars'tayız.
Gel gel. Benim Mars'ta çok akrabalarım var ya.
Biz de Jüpiter'deyiz beyler.
Adam yoktur ha.
Yukarıdan biri baygın. Uzaylı kardeşim. Senin bir akrabayı buldum burada.
Ne? Kulağından tut yanıma getir.
Tamam baygın. Beyler arkadan baydı bir beni.
Tamam ben sizin için win alacağım, bekleyin.
Güveniyorum sana. Sen adamsın be.